Selamun Aleyküm. Yine bir videoyla birlikteyiz. Bu videomda USB dvd olmadan format nasıl atılır onu göstermek istiyorum. Format atmak istiyorum ama BIOS'a giremiyorum, ayarları yapılandıramıyorum diyen arkadaşlar için kolay bir format şekli. Her zaman olduğu gibi formata başlamadan önce birkaç hususu hatırlatmak isterim. Öncelikle önemli verilerinizi yedekleyin. Çünkü formattan sonra silinecektir. Bir de format sırasında disk bölümü geldiğinde disklerimizi karıştırmamak için ilk önce buradan bilgisayarıma çift tıklayalım. Burada disklerimizin toplam alanı ve boş olan alanlarını öğrenelim. Format sırasında disk bölümü geldiğinde kolaylıkla seçebiliriz. Burada yerel diskimize format atacağımız için özellikle onun toplam ve boş alanlarını öğrendikten sonra orada da kolaylıkla seçebiliriz. Bunun için hiçbir şey gerekmiyor. Sadece bir ISO dosyası gerekli. İşletim sistemimizi doğru kuralım. Yani kaç bit ve hangi sürümü kurmak istiyorsak bunu da öğrenmek için yine bilgisayarıma sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Burada sürümümüz ve işletim sistemimiz yazar. Bunu öğrendikten sonra ISO dosyamızı indirmek için arama motorumuzu açalım. Bu indirmeyi çoğumuz biliyoruz ama yine de bu yeni izleyiciler için göstermek istiyorum. Arama motorumuza Media Creation Tool yazıyoruz. Burada eğer Windows 8 indirecekseniz burada 10'u silip 8 yazdığınız zaman şu şekilde Windows 8'in ISO dosyasını indirirsiniz. 10 yazarsanız Windows 10 ISO dosyasını indiririz. Buradan buraya tıklıyoruz. Orijinal ISO dosyası. Bu Microsoft'un kendi sitesi. Buradan aracı şimdi indir. Buraya tıklıyoruz. Aracımız indi. Bunu masa üstüne çıkaralım. Bunu açıyoruz. Lisans koşullarını kabul ediyoruz. Bu ekranda bunu seçiyoruz. İleri diyoruz. Burada hiçbir şeye dokunmadan ileri diyoruz. ISO dosyası. Burada kaydedeceğiniz yeri ve isim verebilirsiniz. Evet, indirilmeye başladı. Burası %100 olunca indirme işlemi tamamlanmış olacak. Evet arkadaşlar, ISO dosyamız indirme işlemi tamamlandı. Şimdi bunun için bir alan oluşturmamız lazım. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Disk bölme ve birleştirme nasıl yapılır diye videonun açıklama kısmında linkini vereceğim. Bunun için başlat kutusuna sağ tıklıyoruz. Disk yönetimi. Burada hangi diskimizden bölmek istiyorsak onun üzerinde sağ tıklıyoruz. Birimi küçült diyoruz. Burada küçültülecek alan miktarını megabayt olarak girin bölümüne Windows 10 için en az 8 GB olması gerekli. 1 GB 1024 MB olduğuna göre 8 çarpı 1024 8192 yazıyoruz ve küçült diyoruz.
Görüldüğü gibi burada ayrılmamış alan olarak geldi. Bunu aktif etmek için üzerinde yine sağ tıklıyoruz. Yeni basit birim diyoruz. İleri diyoruz. İleri. Burada sürücü harfi otomatik olarak atandı. İleri diyoruz. Burada isim verebilirsiniz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. İleri diyoruz. Ve son diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alanımızı oluşturduk. Şimdi bu indirmiş olduğumuz ISO dosyasını içine atalım. Bunun için ISO dosyamızın üzerinde sağ tıklayıp burada sizde bağla yazmayabilir. Bu Pro sürümlerinde geçerli. Öbür alt sürümlerinde ise burada birlikte aç diyerek WinRAR'la falan açabilirsiniz. Bağla diyoruz. Ve bunu tamamını kopyala diyoruz. Bu oluşturmuş olduğumuz alanı açıp içine yapıştırıyoruz. Kopyalama işlemi başladı. Evet arkadaşlar, kopyalama işlemimiz bitti. Bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi Windows kurulum dosyamız içinde. Bunu bir de şu şekilde kontrol edelim. Bilgisayarıma çift tıklayıp evet, oluşturduğumuz alan burada bu şekilde gözükmekte. Bu işlemler de bittikten sonra gelişmiş seçeneklere ulaşıp CMD komutlarla formatımızı başlatacağız. Buna nasıl ulaşabiliriz? Normal Windows ayarlardan başlat kutusuna sağ tıklayıp ayarlar, Buradan güncelleştirme ve güvenlik. Buradan kurtarma. Burada gelişmiş başlangıç ayarları adı altında. Buradan şimdi yeniden başlat dediğimiz zaman gelişmiş seçeneklere ulaşırız. Bu şekilde de ulaşırız. Şu şekilde de ulaşabiliriz. Buradan başlat kutusuna yeniden başlatmak için yaptığımız şeyin aynısını yaparak, yalnız burada bu şekilde başlat kutusuna sağ tıkladığımızda elimizi klavyeden Shift tuşuna basılı tutalım. Bu şekilde basılı iken yeniden başlat diyelim. Elimizi çekmeyelim. Gelişmiş seçenekler gelene kadar elinizi sakın çekmeyin. Evet, gördüğünüz gibi gelişmiş seçeneklere ulaşmış olduk. Buradan sorun gidere tıklıyoruz. Buradan gelişmiş seçenekler, komut sistemi, burada üstüne tıklayarak devam diyoruz. Parola oluşturduysanız parolanızı giriyorsunuz. Oluşturmadıysanız devam diyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi komut sistemine ulaştık. Burada ilk önce diskpart yazıp enter diyoruz. Ardından list boşluk, gördüğünüz gibi list vol yazıp enter dediğimizde burada disklerimiz listelendi. Peki burada nasıl anlayacağız bizim format için ayırdığımız bölümü? Burada İngilizce size yazan bölümden, boyutundan anlayabiliriz. Yani biz oluşturduğumuz alan 8 GB'lıktı. Gördüğünüz gibi burada 8191 MB olarak gözükmekte ve isim vermiştik. Onun karşısındaki harf bende D. Sizde hangisi ise onu öğrenip o harfi yazacaksınız. Bunu neden yaptık? Bazen bu DOS ortamında harf değişebiliyor. Bunu emin olmak için Hepiniz yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yanlışlıkla başka diskinizi seçebilirsiniz. Evet, bundan emin olduktan sonra buradan exit diyerek çıkıyoruz. Burada bende D olduğu için D yazıyorum. Sizde hangisi ise o ayırmış olduğumuz alan, onu yazacaksınız. D yazıp üst üste iki nokta ve enter diyoruz. Ardından sources ters slash setup nokta exe yazıyoruz ve enter diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulum başladı. Gerçekten çok güzel ve çok kolay bir format şekli. Format atmak isteyip de ben format atmak istiyorum ama BIOS'a giremiyorum, ayarları yapamıyorum diyenler için ideal bir format şekli. Burada ileri diyoruz. Burada ürün anahtarı varsa giriyorsunuz, yoksa devam ediyorsunuz. Hani burada girmeden de devam edebilirsiniz. Çünkü doğru sürümü kurduysanız Windows dijital imza sistemini kullandığı için zaten otomatik olarak etkinleşecektir. Burada yüklemek istediğiniz işletim sistemini seçiyorsunuz. Bunu doğru yapın, yoksa Windows'unuz etkinleşmeyecektir. İleri diyoruz. Lisans koşullarını kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Özel diyoruz. Evet arkadaşlar, en çok hata yapılan yerlerden birisi. İşte başta ben size bilgisayarıma girip disklerimizin toplam ve boş alanlarını öğrenelim diye uyarıda bulunmuştum. İşte o burada lazım oluyor. Çünkü burada yanlış diski silebiliriz. Ama baştan baktıysa hangisinin C, hangisinin yedek, hangisinin yerel disk olduğunu kolayca anlayabiliriz. Burada format için ayırdığımız alanı kesinlikle silmiyorsunuz. Zaten silerseniz format gerçekleşmez. Burada seçiliyken sil diyoruz.
Bunu sildikten sonra burada sistem ayrıldığı da silmemiz lazım. Onu da siliyoruz. Ben burada size göstermek için yedek disk oluşturmuştum. Eğer yedek diskinizi de silmek istiyorsanız aynı işlemi buna da uygulayarak silebilirsiniz. Yok, ben sadece işletim sisteminin kurulu olduğu diski silmek istiyorum derseniz bu şekilde yapıp ileri diyerek devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows yüklenmeye başladı. Bu biraz zaman alacaktır. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlanmak üzere. Bu aşamalarda bilgisayarımız birkaç defa kendini yeniden başlatacaktır. Evet arkadaşlar, bundan sonrasını videonun uzamaması için hızlı hızlı işaretleyip geçeceğim. Siz de kendi tercihinizi yaparak bu şekilde devam edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi formatımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Format atmayı bilmeyenler için USB dvd olmadan, BIOS ayarları yapmadan çok kolay bir şekilde yapabileceği bir format biçimidir. Tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma destek için beğenip abone olmayı ve yüklemiş olduğum videolardan haberdar olmak için zil simgesine dokunarak bildirimleri aktif edebilirsiniz. Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz elimden geldiğince yardımcı olurum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle en güzel günler siz ve sevdiklerinizin olsun.